Bey Hanım'a şakak dolgusu planladık. Şakak dolgusu ihtiyacı olduğunu nasıl anladık Bey Hanım'ın? Biraz çevirelim yüzümüzü. Burada görülen şakak bölgesindeki çöküklük, ağzımızı açabilir miyiz? Gördüğünüz üzere bu çöküklük ağız açıldığında daha da belirginleşti. Kapatabiliriz. Burayı şakak dolgusu yaparak daha da düzleştireceğiz ve bu girintili görünümden kurtulacağız. Bey Hanım'ın şakak dolgusu işlemini tamamladık. Şimdi yaptığımız şakak dolgusunun etkisine bakacağız. Biraz çevirimiz kafamızı. Gördüğünüz gibi daha önceden var olan çöküklük çok minimal düzeye indi. 2 hafta sonra verdiğimiz dolgu biraz daha su tutacağı için buradaki çok az görünen çöküklüğün de gitmesini öngörüyoruz. Ağzımızı açabilir miyiz? Kapatalım. Bir daha açalım. Evet, daha önce ağzımızı açtığımızda burada var olan artan çöküklük artık yok.